Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Umarım çalışmalarınız çok verimli geçiyordur. Biliyorsunuz ki K P S S için artık kritik aylara girmiş bulunmaktayız. O yüzden lütfen hangi durumda olursanız olun çalışmayı bırakmayın. Çalışma temponuzu artırabildiğiniz kadar artırın. Ee, inanın bu aylarda sıkı çalışanlar K P S S'de belirleyici olacaklar. Biliyorum ki çok yoruldunuz, çok yıprandınız. Bir taraftan havalar da ısınmaya başlıyor. Fakat biraz daha dişinizi sıkıp sabrederseniz İnşallah güzel sonuçlar alacaksınızdır. Bu videoda K P S S sürecinde yapılabilecek bazı hatalardan bahsedeceğim ve bunlara yönelik bazı tavsiyelerim olacak. Ee, hadi başlayalım. Süreçte yapılan hatalardan ilki ve bana göre en önemlisi başarılı olacağına inanmamak. Yetersizlik hissinden bahsetmiyorum burada. Ona birazdan e, ufak bir değineceğim. Burada bahsettiğim şu. Birçok arkadaşımdan şunu duydum. Ya çalışıyorum ama bu sene zaten olmayacak. Seneye daha iyi hazırlanırım ama bu sene yine de çalışacağım gibi. Arkadaşlar bu sene olmayacak dediğiniz an eksilere düşüyorsunuz. Beyin ne yönde düşünürseniz o yönde çalışıyor. Yani sen aklının bir köşesinde çalışıyorum ama başarılı olacağım sanmıyorum, seneye daha iyi olacak şeklinde bir düşünceye sahip olursan bir bakıma aslında kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüştürebilirsin bunu. Ama başarılı olacağına inanarak çalışırsan, çalışmalarını bu şekilde devam ettirirsen gerçek potansiyelin ortaya çıkmasına da zemin hazırlamış olacaksın. O yüzden şu dakikadan itibaren önce kendine inan, başarılı olacağına inan ve çalışmalarını bu düşünceye ilerlet. Yetersizlik hissine gelecek olursak maalesef bu his e, sınava kadar devam edecek arkadaşlar. E, fakat kendini şöyle motive edebilirsin. Herkes aynı durumda, herkes yetersiz hissediyor. Benim de bu şekilde hissetmem gayet normal. Böyle düşünürseniz bu size iyi gelebilir. Bana bu düşünce çok iyi gelmişti. Ben mesela evet sınavda derece yaptım ama bu hisle girmiştim sınava. O yüzden sorun yok. Böyle hissetmeniz çok normal. İkinci hata sürekli konu tekrarı yapmak, sürekli video dinlemek ve soru çözümüne yeterince önem vermemek. Arkadaşlar evet konu tekrarları çok önemli. Ders videoları çok önemli. Fakat yeterince soru çözmediğimiz takdirde bu konular havada kalmış oluyor. Ben mesela tarihi defalarca dinledim. Özellikle gece uyumadan önce tarih ve alandan sürekli video dinleyerek uykuya geçiyordum. Ramazan Hoca'nın sesi hala kulaklarımda yankılanır. Videolarını ezberlemiştim artık. Ama bildiğim konularda bile yanlış yapıyordum. Neden? Çünkü soruları yorumlama konusunda yetersiz kalıyordum. Bakın arkadaşlar, Ö S Y M artık bizden kuru bilgi istemiyor. Ezber bilgi istemiyor. Bu bilgiyi yapılandırmamızı, bilgiyi kullanabilmemizi istiyor. Bunu da ancak soru çözerek, pratikte yaparak başarabiliriz. O yüzden soru çözümleri çok çok önemli. Üçüncü hata yanlış yaptığınız ya da emin olmadığınız soruları analiz etmemek, soruların üstünü çizip geçmek.
Arkadaşlar ben süreçte şöyle bir taktik uyguladım. Benim için üç tane soru tipi vardı. Bunlardan birincisi kesinlikle doğru olduğuna emin olduğum sorular. Yani doğru cevabın neden o cevap, yanlış cevapların neden yanlış olduğunu bildiğim sorular. Bu sorulardan kesinlikle eminim. İkinci tip dediğim sorular ise doğruluğundan emin olmadığım sorular ki bunlar bazen doğru bazen de yanlış çıkıyordu. Fakat ben bu sorulara bir işaret belirlemiştim. Doğruluğundan az bir şüphem dahi olsa o işareti ben mutlaka koyuyordum. Sonrasında da doğru da yapsam, yanlış da yapsam o soruya dönüp bakıp o soruyu analiz edip öyle geçiyordum. Üçüncü tip dediğim soru da zaten yanlış yaptığım ya da boş bıraktığım sorulardı. Bunlardan birinci tipteki sorulara dönüp bakmıyordum. Ama ikinci ve üçüncü tip dediğim soruların çözümüne mutlaka bakıyordum. Bu sorular için kendime bir defter ayarlamıştım. Soruları analiz ediyordum. Sonrasında da anlayacağım şekilde bu deftere not alıyordum. Yanlış yaptığım ya da emin olmadığım soruları. Lütfen siz de üşenmeyin arkadaşlar ve bu şekilde bir defter oluşturun. İnanın yararını göreceksiniz. Dördüncü hata yanlış yaptığınız soruda aşırı derecede moral bozmak. Arkadaşlar moralinizin bozulması çok normal. Ben de yanlış yaptığımda moralim çok bozuluyordu. Denemelerde çok yanlışım çıkıyordu. Umutsuzluğa düştüm çok oluyordu. Fakat özellikle kardeşimin de olumlu yönlendirmeleriyle şöyle düşünmeye başlamıştım. İyi ki bu yanlışı burada yaptım. Artık sınavda böyle bir soru gelirse onu yapabilirim. Bu şekilde düşünmek bana daha iyi geldi ve yanlış yaptığım sorulara hep bunu uyguladım. Bir de arkadaşlar mükemmeliyetçi olmayın. Tabii ki hata yapacaksınız. Tabii ki yanlışlarınız olacak. Hepimizin oluyor. Çok normal. Kimse denemelerde fulleyerek bu sınava girmiyor. Senin doğru yaptığın bir soruyu bir başkası yanlış yapmış olabilir. Senin yanlış yaptığını bir başkası doğru yapıyor olabilir. O yüzden yanlış yaptığında bunu çok takmamaya çalış. Doğrusunu öğren ve soruyu öyle geç. Dediğim gibi iyi ki burada yanlış yaptım düşüncesi de insana iyi geliyor. Onu da deneyebilirsin. Beşinci hata Ö S Y M formatına uygun olmayan sorularla zaman kaybetmek. Biliyorsunuz arkadaşlar piyasada bir sürü yayın var. Fakat bunların hepsi K P S S formatına uygun olarak hazırlanmamış. Bu yüzden bunların iyi bir şekilde ayıklanması gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu noktada da altıncı hataya geçmiş olalım. Altıncı hata da çıkmış soruları yeterince önem vermemek. Bir kere çıktı, bir daha çıkar mı diye düşünmek. Arkadaşlar hocalarımız bize hep ne söylüyorlar? Çıkmış soru çıkacak sorudur. Ö S Y M bazen bir soruyu takla attırıp soruyor. Bazen başını sonunu kesiyor, o şekilde soruyor. Bazen senaryoyu değiştiriyor, o şekilde soruyor. O yüzden çıkmış sorular çok önemli. Çıkmış soruları defalarca çözmek gerekiyor. Soruları iyi bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Doğru ya da yanlış olsun. Yani doğru ya da yanlış yapın. Soruların hepsini yeterince irdelemeniz gerekiyor. Diğer seçenekleri de iyi bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Yani yanlış seçeneğin neden yanlış olduğunu, doğru seçeneğin neden o seçenek olduğunu bilmeniz, iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor. E, aklınıza şu geliyor olabilir. Madem benzer sorular geliyor, neden insanlar defalarca bu sınava girmesine rağmen bu sınavı kazanamıyorlar diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bu sınava binlerce kişi giriyoruz. O yüzden Ö S Y M'nin ayırt edici nitelikte de sorular eklemesi gerekiyor.
Bu yüzden örnek veriyorum. Her yıl alanda on on beş tane ayırt edici nitelikte soruyla geliyor. Evet, çıkmış sorular çok önemli fakat tek başına yeterli de değil. Bu arada çıkmış sorular dediğimde farklı sınavdaki soruları da bu kapsamda değerlendiriyorum. Örnek veriyorum, ben sözel mantık çalışırken lisans, ön lisans, orta öğretim, ALES buradaki çıkmış sözel mantık sorularını çözmüştüm. Alanda mesela çıkmış soruların konu konu ayrılmış P D F'leri oluyordu. Hem konuların oturması bakımından hem de sınava hazırlık bakımından soruları bu şekilde çözmek de çok yararlı oluyor. Dediğim gibi en güvenilir kaynak Ö S Y M'nin kendisi. O yüzden çıkmış soruları analiz etmeyi ihmal etmeyin ve defalarca çıkmış soruları çözün arkadaşlar. Bu videoda hem kendi tecrübelerimden hem de arkadaşlarımın sormuş olduğu sorulardan yola çıkarak elimden geldiğince size destek olmaya çalıştım. İnşallah sizin için yararlı olmuştur. Lütfen pes etmeyin ve çok çalışın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.